Ya mükemmelim ya. Bu konuda <laughs> elime su dökemezler. Bakayım bak bin, bin küsürlere çıkarttık. Artık sadece yol gelirlerinden olan para yazacak orada. Şuraya koyacağım ya. Çok kafaya taktım. Parayı biriktirelim. Hemen oraya da bir tane oturtuyorum. <laughs> Yok ya bak hala geliyorlar. Demek ki arsalar kıymetli. Yani pek de kıymetli değilmiş ama olsun. Buralar en azından birazcık değer biliyor. Buralar zaten hiç değeri yok. Ama olsun. Demek ki hala insan geldiğine göre bir şeyler yapıyoruz. Yani iyi geçiriyoruz. Ne oluyor lan? Allah belanı. Tamam beyler, devam edin. Hiçbir şey yokmuş gibi normal gündelik hayatınıza. Bakayım. Çok güzel. Öde öde. Öde geç. Vergi kısmına geleyim. Geldim. Ha, ekstra vergi politikası var. Onu biliyorum. Ama onu yapmayı pek istemiyorum. Çünkü açıkçası korkuyorum. Oradan patlarım diye. Abi çöp, çöp konusu beni sinir etmeye başladı. Kaldır burayı. Şuraya yeni bir çöp tesisi. Tamam, çok güzel. Yok, öyle öyle şeyler yapmam. Kesinlikle şehrimi ve vatandaşımı düşünürüm. Aleykümselam Ertuğrul. Hoş geldin. Kesinlikle şehrimi sonuna kadar düşünüyorum. Yani giriş çıkışlar ücretli olabilir. Belki bir burada çakıp daha sonra da buradaki girişte çakıyor olabilirim. Ama kesinlikle vatandaşlarım için bunu yapıyorum. Aksinde kimse iddia edemez. Aa.
Oğlum bende vardı zaten G T A beş. Ha, biz parasını ödeyip aldık. Bize giren girdi. Eyvallah. Dedim bir keseyim artık, yeter. Şimdi yeni vatandaşlarımız gelmesi açısından buraya güzel bir alan yaptık. Ama öncesinde sağlık buraya kadar ulaşıyor. İtfaiye ulaşmıyor ve karakol gelmiyor buraya. Artık karakol var. Bir de itfaiye çakarız buraya. O sudan hastalanmasının sebebi şu. Ee, gider var ya. Şimdi bak, suyu biz buradan çekiyoruz. Gider burada. Akıntı da bu yönde. Şimdi gideri sen bu yöne verirsen, e, su çektiğin yerin aşağısına verirsen akıntı yönünden gider ve su çektiğin, pompaladığın yere e, herhangi bir atık su gelmez. Atık su gelmezse de şehire temiz su gider. Eğer ama tam tersi olursa şehir hastalanır, ölür giderler. Çıkın çıkın hadi. Şimdi buradan da büyüteceğiz. Onun için de birazdan adımlar atacağım. Aynen öyle. Adamlara kendi çişini içirtmişsin ya. Burada ne yapıyor bunlar?
Manyak psikopat deliler. Abi şu gişelerden. Oho. Aynen öyle. Ve şu anda isyan çıkarttılar. İş yerlerinin hepsi kapattı. Bakayım. Evet. Geçmiş olsun. Madem iş yeri yok. Bütün iş yerlerini kapatsam mı? Veya bu ayırdığım iş yerlerini tekrar birleştirsem mi? Neden sevmiyorlar ki abi bu şehri? Yani şu ikisini belki verebilirim. Oho. Bunlar ne yapıyor burada ya? Alternatif yol, alternatif yol. Lan o kadar gitmeseydik keşke. Birleş hacı şurayla. Aynen öyle. Su gitmiyor bir yerlere. Tamam. Şimdi şu şehir politikası uygulamıştık bir tane. Onun için şurayı bir engelle. Şurayı bir kaldır. Burada öyle bir şehir politikası yok. Şuraları bir kaldır. Tamamdır. Artık alternatif yolları var. Artık burayı kullanıp bu traktörlerin buraya girmemesi gerekiyor. Ki zaten buradan girip Ne yapmışım lan ben buraya? Böyle geçip buradan geri dönebilirler. Tamamdır. Ya politika, mesela iş yeri politikası veriyorsun. Bunlar daha çok iş yeri açıyor. Mesela müşteri yok diyor abi. Ben kolundan tutup bu adamları gidip burada alışveriş yapın diyemem ki. Yoksa yapacak bir şey de yok. Traktörler, kamyonetler öteki taraftan gitmesi gerekiyor. Ama adamlar inatla burayı kullanmaya devam ediyor ki politika uyguladığımız halde. Şehre yaklaştırayım. Artık yok artık. Oğlum o niye kıvrıldı lan öyle? Abi bu ne saçmalıktır ya. Ya ama şöyle. Sonuçta bir köprüyle geçebilecekleri mesafede. Tam bu birazcık buraya uzak kalmış olabilir ama bu yakın mesela. Buradaki vatandaşlar burayı kullanmıyor. Genel olarak da burası sıkıntı çıkartıyor. Burası sonradan çıkartmaya başladı. O zaman yüksek yoğunluklu e, iş yeri yapmak yerine düşüğe yöneleceğiz. Ne diyeyim? Bir öyle deneyelim. Çünkü bu lavuklar sıkıntı çıkartıyor. Küçük ölçekliğe ver bakalım. Eyvallah sen de.
Şuralara bir kurulsunlar bakalım. Adamlar işleri beğenmiyor ya. Kapatın lan dükkanları. Dağılın lan buradan. Adamlara bir yeri beğendiremedik ya. Acaba biz çok fazla yükleniyoruz ondan mı? Ondan da olabilir bak. Korktum şu anda. Boşalt boşalt boşalt. Terk et burayı. Yok kardeşim, size dükkan mükkan yok hadi. Öteki türlü ben daha iyiydim ya. Boşaltın beyler. Hiç dükkan mükkan yapmayın. Düşük yoğunluklu olanlara geçerim daha iyi ya. Dağıl dağıl. Dağılın buradan. Hadi. Neredeyse terk ettiler. Güzel. Buraya da ufak ufak kurulurlar. Ey. Doğru. Bütün her yerin elektriğiyle oynadık bir anda. Adamlar da haklı. Yapın beyler yapacağınız yeri. Ya hastane yapmaya ne gerek var? Ey su gitmiyor.
Yolla suyunu. Çok güzel. Hmm, şimdi ne yapabiliriz? Bu ikisi arasında elektrik geçişini de sağladık. Abi traktör ağır vasıtaya girmiyor mu? Odun kamyonu diyor mesela. Ben burada zaten şurada özel olarak bu alanda ağır vasıtayı yasaklamışım. Ve alternatif bir yol sunmuşum ona buradan gidebileceği. Ki ama burası otoban, otoban değil ki. Bura normal yol. Şu yolu şöyle bir genişlet bakalım. Buraya ağır vasıta girmesi yasak acı. Bunu söylüyoruz, anlamıyorlar ya. Buradan mesela girip burayı kullanabilir ağır vasıta veya buraları kullanabilir şuradan gidip. Ki buranın şeyini diğer yola da bağlayalım. Yürüyün acılar. Yeminle keseceğim hemen sizi. Buraya zaten akış yok. Burası sürüsüyle. Işık mı koydunuz lan oraya? Ne ışığı anasını satayım. üç kişi kullanıyor zaten. Hemen trafik durumumuzu kontrol ediyoruz. yetmiş dörtlere kadar çıkarmışız. Güzel. Buradaki trafik de bitmiş ama burada hala bitmemiş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen buraya yeni bir gişe oluşturuyoruz ki insanlar burada vakit kaybetsin. Ama otomatik ödeme değil mi? Olsun, para kazandırsın. Lan ne çabuk ağaç çıktı.
Çok güzel. Şimdi buradan gelen gelirlerimiz de bir artsın. Senin elektriğin mi yok? Al sana bir elektrik. Tamamdır. <laughs> Ölmeyin artık. Oğlum bak sonunda bana her yere mezarlık yaptıracağınız. Onu istiyorsunuz ha. Tabii adım başı gişe. Tek politikamız her noktada gişe. Aa, gömü sayısı çok fazla olduğu için mi acaba? Olabilir. Neden olmasın? Borçlar hala var. İteliyorlar bize. Tamam, onlar buraları az buçuk idare eder. Neden terk ettiler ki acaba? Elektriğin suyun geliyor. Aa, suda elektrikte azalma olmuş. Aa. Kabul etmiyorum. Hemen bir tane daha yapıştır. Oğlum biz seni boşaltmadık mı? Bakalım elektriğe. Karşılayamıyoruz. Şu anda elektrikte büyük bir sorun var. Bu ne yapıyor şimdi? Saf atık su. Su kütlerini falan istiyor musunuz? Hmm. Garip bir sistem. Bir tane daha su pompası. Bir tane daha bundan yapalım hadi. Bunları da bağla. Kaça çıktı kapasite? Birkaç tane daha alsak aslında çok iyi olur. En azından şuraya bir yere koyalım. Tamam, neredeyse eşit gibi.
yüz altmış üretiyor. yüz yirmi üretiyor. Aslında buna o para verilir. Net verilir bu arada. Terbiyesiz. Abi küçük ölçekli şeyler çalış yapıyor yapıyor bu işi ya. Onlar burayı döndürüyor. Onlar bu işi hak ediyor. Küçük çaplı abi, esnaf kafası. En iyisi. Tabi gene bokunu çıkartıyorum ben. Dur tamam yeter. Bakalım bir. Aa. Sanayi al- alanını fulllemiş. Terbiyesizler. Şu çöp şeylerini bir kaldırsak aslında iyi olacak da. Uuu. Ne yapmışız biz lan? Bu muydu? Eğlence yok. Bu ne? Yok. Bu gürültü kirliliği, kirlilik. Etrafın ağzına etmişiz. Aslında o kadar da kötü yapmamışız ya. Normal sanayi alanı burası mahvolmuştu. Herkes çok mutlu işte. Daha ne istiyorlar ki? Hayır yani belanızı mı istiyorsunuz oğlum? Buradaki şey bitti. Trafik bitti. Kamyonet girişi de durdu. Çöp kamyonları da burayı kullanıyor. Onun dışında kullanan yok. Oradaki şey bitti ya, tantana. Büyük ihtimalle burada sadece bir gişe var diye burayı kullanıp ee, daha sonra buradan bir yerden çıkıp girmeyi planlıyorlardı. Yani iki gişe. Bilmiyorum ya artık neyse. Bunlar ne bekliyor ya? Bakalım hemen trafik oranımıza. yüzde yetmiş üç çok güzel. Bir şurada trafik var gözüküyor. Kendi kendilerine burada duruyorlar. Oğlum buraya ışık mışık mı ekliyorsunuz siz ya?
Sonra bakayım. Burada aa, başkent olduk. Aa, dur, bunu kutlayacağız. Şurada bir sıçmışız. Burayı bir düzeltmek lazım. Nereye stop versek? Burayı bir durduralım. Bura bir aksın. Ya da buranın ışığını bir kapatalım. Öyle bir deneyelim. Diğer kısımları da halledeyim bir. Ondan sonra devam ederiz. Burada mesela neden sıkışıklık var? Kaldırdım. Burayı durdurdum. Ha, benim yaptığım bir şeymiş o gene. Başka nerede sıkışıklık var? Burada gözüküyor. Orada zaten yapabileceğim bir şey yok. Şuranın durumuna bir bakalım. Neden o karışıklık var? Şurayla şurayı bir durdur. Sonra burayı aç. Burayla burayı bir durdur. Tamam. Neredeyse her yeri hallettik. Stop ver buralara. Burayı da akışını sağla. Neredeyse her yeri bir hallettik. Bakayım bir artış var mı? Buradaki trafik geçti. Buraya yapabileceğim bir şey yok. Buraya da yok. Buradaki trafiğin içine ettik. Burayı durdur. Burayı devam ettir. Burayı bitirdik. Geçmiş olsun. Burada ışık varken iyiydi. Bura düzelir birazdan. Ana yol çünkü burası kullanılıyor. Tamam ya, bu kadardan bir şey olmaz. yüzde yetmiş beş diyor hala. Yok, buraya stop ver. Burayı devam ettir. Burayı bir toparladık. Burayı da toparladık. Burayı hala hiçbir şey yapamıyoruz. Ey! Burada trafiği öldürmüşler. Birader siz bir durun. Siz de bir durun. Ana yol sonuçta burası.
Buranın da içine etmişler. Gene siz bir durun. Siz bir durun. Çok uykum var var ya. Burada çok saçma bir duruma girmiş ya. Burada bir yoğunluk var. Buradaki adam bekliyor mesela.